Ben anlatamam.
Ne, nasıl dua ediyorsun?
Tamam tamam. Kapat kapat ben anlatayım ben sana.
<laughs> Yedi tane.
on bir İhlas, bir Fatiha okuyacaksın.
On bir İhlas. On bir İhlas. Ben üç, üç İhlas, bir Fatiha okudum.
Yani mezarlıklara gelince öyle tabii.
Ayet-el Kürsi.
Ondan sonra Peygamber Efendimiz'e göndereceksin.
Hmm.
Tabii diyeceksin ki Adem babamızdan, tabii Adem babamızdan Havva anamızdan bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün kim varsa diye ona da göndereceksin.
Önce Peygamber Efendimizin ruhuna diyorsun. Tabii ben de öyle yapıyorum.
Yani senin göndermiş dinleri yaşamış, senin istediğin di- emir yasaklara uymuş kişilerin ruhlarına da gönderelim diyeceksin.
Değil mi?
Ta nereden bak, bütün dünyaya herkese göndermiş oluyorsun yani. Allah'ın göndermiş olduğu dinleri yaşayan diye.
Değil mi?
Ondan sonra annene babanı ne bileyim ölmüşlerine gönderin.
Bütün gelmiş geçmiş bütün şey, şeyde Müslümanlara.
Ha. Nasıl
Allah'ım gani gani rahmet eylesin hepsini de. Tabii annem.
Ya Sabiha anne ben hiç görmedim ama anlatıyorlardı.
O mükemmel bir insandı.
Herkese kapıyı açmazdı diyorlar bazen diyorlar.
Evet, şey yaptıklarını açmazdı. Böyle içi fesat olanlara aynen.
İçi fesat olanlara ne mi?
Gel sen de hamilesin. Kızım ne oldu?